Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrar EFOOTBALL oynayacağız. Diğer videoda sesim gelmemiş. Ama bu videoda sanırım geliyor sesim. Bu videoda oyunun sesi biraz kısık olacak. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Evet, oyunumuza girişi şu an yapıyoruz. Konami. Videolarımı seviyorsanız like atıp abone olup yorum atmayı unutmayın lütfen. Oyunun sesi de hiç gelmiyor ama. Bir dakika. Evet. Şimdi buraları büyük ihtimal kırparım. Evet arkadaşlar, oyunumuza girişimizi yaptık. Şimdi hemen maç diyeceğiz. Gösteri maçı yapacağız tekrardan. Trendyol Süper Lig Galatasaray Atletico Madrid maçı yapacağız şimdi. Bir dakika. Hatta yok arkadaşlar. Bugün de Galatasaray Fenerbahçe derbisi yapalım hadi. Bir sonraki videoya Atletico Galatasaray Atletico Madrid gelecek. Evet, ben tabii ki de Galatasaraylı olduğum için Galatasaray alıyorum. Hemen şuradan seç. Otomatik seç. Seçtik, kadrolar ayarlandı. Hemen maçımıza giriş yapıyoruz. Biraz seri bir maç yapacağım çünkü hani videoda çok uzun olmaması için hemen hızlıca.
İstanbul dolu dolu bir geçmişe sahip.
Evet,
Doğu'nun batıyla Asya'nın Avrupa'yla buluştuğu yerde Boğaz sadece bu iki bölgeyi değil, kıtalar arası derbinin iki kahramanını da doğal yollarla ayırıyor.
buraları geçiyorum ve başlıyorum. Biraz şu an kasıyor.
Avrupa yakasından Galatasaray, Anadolu yakasından Fenerbahçe. Nefeslerin tutulduğu, heyecanın doruklarda yaşanacağı bir karşılaşma.
Evet. Maç başladı. Başladık.
Biraz donuyor şu an.
Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Dostluk maçı diyoruz ama dostluk sadece adında.
Mario Lemina.
Eskiden dostluk derbisi diye bir şey yoktu.
Roland Şalay.
Rakipler arasındaki mücadeleyi hizada tutmak zordur.
Roland Kerem.
Yani ortalık darmaduman olacak demiyorum ama işlerin kızışması mümkün.
Barış Alper Yılmaz.
İlk düdüğü kaçıranlar olabilir.
Çayır biçiyorum çayır.
Maça başladık. Galatasaray Fenerbahçe'ye karşı.
Evet, Victor Osimhen'e bir kafa diyecektim, olmadı.
İki ezeli rakip karşı karşıya.
Evet, Lucas Torreira aldı o topu. Şimdi Victor Osimhen, Victor Osimhen.
Şimdi Victor Osimhen bir bir geçti. Şut çekiyor.
Victor Osimhen gol!
Muhteşem! İnanılmaz bir gol!
Mükemmel bir gol attı Victor Osimhen.
Çok klas bir bitiriş.
Aslında mükemmel de değil de yani güzel, iyi bir gol attı.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Dürüst olacağım, ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum.
Evet, hemen Fenerbahçe başlıyor.
Gerçekten başardı.
Galatasaray öne geçiyor.
Bu arada hangi takım olduğunuzu da yorumlara yazabilirsiniz.
Çok değerli bir gol.
Hazırlık aşamasında söylenenleri hatırlayacak olursak, golü bulan oyuncunun keyfi yerinde olsa gerek.
Oyunu tekrar. Evet.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Evet. Uğurcan Çakır, Abdülkerim Bardakçı, Roland Şalay.
Abdülkerim Bardakçı. Galatasaray hem etkili oyunun hem de önde olmanın tadını çıkarıyor.
Roland Şalay gidiyor. Şalay. Şalay kaptırdı Şalay.
Fred.
Roland Şalay. Şalay. Orada Leo Sané'yi görebildi mi?
Sane. Leroy Sané.
Leo Sané!
Muhteşem, inanılmaz bir gol.
Leo Sané!
Leroy Sané'den.
Mükemmelsin Leo Sané! Leo Sané orada mükemmel bir vuruş yaptı.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Enfes, akıllara burun veren falso.
Mükemmel bir gol attı Leo Sané.
Aradığını buldu.
Evet.
Topa vururken etrafını göz ardı etmedi.
Fenerbahçe'yi 2-0 mağlup ediyoruz şu an.
Neyin nerede olduğunu çok iyi gördü.
Ederson.
Galatasaray cevapsız kalan iki gol attı.
Milan Skriniar.
2-0.
Mert Müldür.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.
Şu Türkçe spikerler de hiç iyi değil herif.
Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
İsmail Jakobs kaptı o topu, söktü kaptı İsmail Jakobs.
Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor.
İsmail Jakobs ne yapıyorsun?
Aradan gönderiyor ve şut! Üst direkte patlıyor.
O nasıl şuttu lan?
Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Öyle şut mu?
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Uğurcan. Evet. Milan Skriniar. Şimdi top. İsmail Yüksek. Davinson Sanchez.
Fred.
Kapo topu. Davinson Sanchez.
Kerem Aktürkoğlu açıkça kendini göstermeyi başardı.
Wilfred Singo. Singo. Levent Mercan. Singo. Oğlum Singo niye kayıyor? Evet, şimdi direğe mi değdi?
Karar köşe vuruşu.
Out mu corner mi? Cornermiş. Evet.
Kısa oynamayı seçtiler.
Sonra Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu'ndan aldık topu. Leroy Sané, Leroy Sané, Leroy Sané.
Galatasaray için güzel bir karşı atak şansı.
Leroy Sané. Mario Lemina şimdi.
Lemina.
Mario Lemina bastırıyor. Fred. Fred oradan bir bastı. Barış Alper Yılmaz.
Barış Alper Yılmaz.
Barış Alper.
Levent Mercan başarılı bir müdahalede bulunuyor.
Levent Mercan'ı kaptırdı. Evet, Wilfred Singo bir pas hatası yaptı ve şimdi Victor Osimhen.
Tetikte olduğunu kanıtladı. Şimdi Victor Osimhen ilerlemeye devam ediyor. Şuta çeviriyor.
Osimhen gidiyor. Osimhen dışarı vurdu Osimhen.
Ah, hafızalara kazınacak bir gol geliyordu.
Evet, ilk yarı bitmek üzere.
Etkileyici bir koşuydu. Koştukça seçenekleri arttı.
Evet, Levent Mercan Ederson oynadı. Ederson Levent Mercan oynadı.
Levent Mercan.
Ve ilk yarı böylelikle bitmiş oldu.
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz.
2-0 ilk yarı bitmiş oldu.
İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
Hemen ikinci devreye geçiyoruz.
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar.
Dur, ama önce bir değişiklik
İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine
Making their way home on public
yapılsın mı? Yok.
ikinci yarıda daha fazlasını koyarak
transportation today, please watch the screen for
Evet, ikinci yarıya geçiyoruz
skoru daha büyük bir farka
train departure times from
hemen.
taşıyabilirler.
all local major stations.
Bol heyecanla ikinci yarıdayız şimdi.
Tam da beklediğimiz gibi ilginç bir derbi oluyor. Devre arasının ardından her şeyin aynı hızla devam edeceği ortada.
Evet.
Galatasaray 2-0 önde.
Mario Lemina Talisca'nın hatasından top kaptı.
İyi top oynuyorlar.
Şimdi Abdülkerim Barca koşuyor.
İkinci yarı için yeniden birlikteyiz.
Abdülkerim ilerliyordu. Leroy Sané verdi. Leroy Sané, Leroy Sané. Leroy Sané ilerliyor.
Orta fırsatı.
Victor Osimhen.
Osimhen.
Gol ve gol!
Durdurak bilmiyorlar.
Victor Osimhen.
Rakiplerini iyice geride bırakıyorlar.
Mükemmel bir gol. 3-0 yapıyoruz.
Osimhen mükemmel şutundan önce topu kontrol altına almak için ustaca bir çaba gösterdi.
3-0.
Çok yetenekli bir isim.
Ederson çaresiz kalıyor. Victor Osimhen 3.
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir.
gol atıyor. Biraz kasıyor oyun.
Skorun 3-0 olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Neden kasıyor anlamadım ama. Evet, John Duran'da şimdi top. Wilfred Singo kap onu.
Kurtulmayı başardı.
Kerem Aktürkoğlu. Oo, Kerem çok iyi geçti.
Kaleyi gördü. Ve rakibini yere indiriyor.
Penaltı mı? Penaltı. Tamam, penaltı.
Karar penaltı. Bunu hiç ama hiç istemiyorlardı.
Hadi bir avans verelim. Fener'de de bir avans verelim. Evet, bir de tutuyormuşuz. Veya dışarı atıyormuş. Talisca. Talisca. Aa.
Ve kurtardı.
Kurtardık. Kurtardık.
Başarısız bir penaltı.
Kurtardık.
Burada soğukkanlılık gerekiyordu.
Kurtardık.
Kendilerini toparlamaları lazım.
Gol değil, kurtardık. Ben gol diyormuştum ama kurtardık. Şimdi korner.
Dakika 55.
Kafa!
Ve Uğurcan Çakır'da kalıyor top.
Güzel deneme ama yeterli olmadı.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım.
Uğurcan ileri oynadı şimdi Victor Osimhen'de. Victor Osimhen gelemedi.
Hem de böyle bir pozisyonda.
Evet. John Duran. John Duran'la orada bir Wilfred Singo. Wilfred Singo verdi Roland Çalay'e.
Şalay.
Şalay. Şalay geçemedi İsmail Yüksek'i.
Pasını verdi.
Şimdi Davinson Sanchez kaptı. Lucas Torreira.
Torreira.
Lucas Torreira verdi Leroy Sané. Leroy Sané. Leroy Sané.
Sane sol kanatta ilerliyor.
Leroy Sané ilerliyordu Leroy Sané.
Vites yükseltiyor.
Kendimi kaptırdım arkadaşlar. Evet, şimdi Barış Alper'e geldi mi?
Arka direğe doğru gönderdi. Barış Alper Yılmaz.
Barış Alper çok kötü bir vuruş yaptı Barış Alper Yılmaz.
Başarısız bir deneme.
Barış Alper acayip kötü bir vuruş yaptı.
Substitutions taking place.
Fenerbahçe hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor.
Evet, 66. dakika, 67.
Gerçekten oldukça hızlı bir oyuncu.
dakikadayız.
Arkadan yapacağı bindirmelerle oyuna hareket katacaktır.
Ayağını uzatıyor.
Evet, şimdi Lucas Torreira tacı çıkardı. Mert Müldür tacı kullanacak. Milan Skriniar.
Mert Müldür.
Arkadaşlar spiker gibi kendimi kaptırdım, özür dilerim.
İsmail Yüksek.
Videoyu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
John Duran. Başarılı savunma ve kötü hücum. Gelişme yok.
Bildirimleri de açın.
Topla buluşan Victor Osimhen.
Anlık haberdar olmak için videolarımızdan. Şimdi Victor Osimhen.
Osimhen!
Osimhen ne yaptın Osimhen?
Kaleciyi endişelendirmiyor.
Osimhen savunmayı geçmeye çalışsa daha iyi olabilirdi. Arada bir kafasını kaldırması lazım.
Osimhen. Osimhen. Osimhen çok olanaklı bir şuttu bence ama Victor Osimhen,
Substitution.
Ard arda oyuncu değişiklikleri geldi.
evet, bayağı oyuncu değiştiriyorlar şu an Fenerbahçe.
İsmail Yüksek.
Evet, Fred. Fred. O Fred.
Mert Müldür.
Mert Müldür.
Taç.
Lucas Torreira. Hep çoğu taç Lucas Torreira'dan çıktı. Evet, şimdi Szymański'de, şimdi İsmail Jakobs söktü aldı İsmail Jakobs.
Rakip onu etkisiz kılmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Leroy Sané. Leroy Sané gördü Osimhen'i.
Rakip ona artık daha çok dikkat ediyor ve önlem alıyor.
Osimhen'e gelmedi. Ederson.
Gerçek bir tehdit olduğunu yakından tecrübe ettiler çünkü.
Ederson çıkardı.
Mert Müldür.
Şimdi Mario Lemina. Mario Lemina verdi.
Szymański.
Ay, ne oluyor? Ne anlatıyor? Bir dakika ya. Dur. Kafam karıştı. Davinson Sanchez alamadı.
Boşluğa ulaştırmayı deneyecek.
Oradan Talisca'ya ulaştı.
Şut deniyor.
Ve çıktı ki.
Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Out mu? Ben bizimkiler müdahale etti sandım.
Olmadı. Başarabilir mi?
<gasps>
Ve gol geliyor.
Nasıl onu yanlış attı?
Büyük hata karşılıksız kalmıyor.
Yani böylesine beklenmedik bir fırsatı hemen değerlendirdiler.
O nasıl bir hata yaptı Uğurcan orada?
Takdiri hak ediyorlar.
The goal scorer for Fenerbahce after 84 minutes is number 10.
Uğurcan çok garip bir hata yaptı. Hiç beklemiyordum Uğurcan'dan böyle bir hata.
Fenerbahçe mücadeleye tutunmak için çabalıyor.
Victor Osimhen.
Hala bir şeyler olabilir.
Victor Osimhen gidiyor. Victor Osimhen yapamadı Victor Osimhen. Geçemedi Victor Osimhen.
John Duran.
Davinson Sanchez. Lucas Torreira.
Torreira.
Leroy Sané.
Leroy Sané topla buluştu.
Leroy Sané.
Top arka direğe doğru gitti.
Leroy Sané bu sefer Roland Sallai.
Kaleye geliyor. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Ederson. Etten duvar örüyor Ederson.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Evet, dakika 90. Çok yaklaştık yani.
İşte orta
Added
Evet, maçın
geldi.
minutes has been indicated.
Güzel uzaklaştırdı.
bitimine çok yaklaştık. Şimdi top Lucas Torreira'da maçın bitiminde.
Şutu gönderdi.
Lucas Torreira'dan mükemmel bir şut
Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
geliyor ama Ederson çıkarıyor. Mükemmel bir vuruştu Lucas Torreira'dan. Şimdi kim kullanıyor?
Kullanacakları ikinci korner bu.
Leroy Sané. Leroy Sané ortaya açtı. Leroy Sané. Barış Alper ne yapıyor Barış Alper?
Son çare olarak topu uzaklaştırıyor.
Barış Alper ne yaptı orada?
Taç atışı gelecek.
Bir rovaşataya mı kalktı? Akrep mi yapmaya çalıştı? Bir şey yapmaya çalıştı ama. Wilfried Singo. Singo Barış'a. Barış, Victor, Victor, Victor.
Güzel bir yerde iyi yakaladı. Osimhen!
Victor Osimhen dışarı.
Şanslarını denemek için sıra oldular resmen.
Galatasaray karşılaşmanın iplerini eline aldığının farkında. Tabii durum böyleyken gol bulmaları gerektiğini biliyorlar.
Victor Osimhen nasıl kaçtı? Şok içindeyim Victor Osimhen. Osimhen, şok içindeyim Osimhen. Şimdi Milan Skriniar'da. Şimdi Ederson'da ve maç bitti.
Eder. Buraya kadar maç bitti.
3-1'lik bir skorla yeniyoruz.
Harika bir performanstı. İki takım da kazanmak için elinden geleni yaptı ama takımlardan biri diğerinden kesinlikle daha iyi bir oyun oynadı.
Fenerbahçe'yi Galatasaray 3-1'lik bir skorla e-futbolda yeniyoruz. Evet. Keyifli bir videonun olduğunu düşünüyorum
Osimhen
Maçın adamı ödülünü
arkadaşlar.
Please
alıyor.
3-1'de yenmiş
the screen for a
Kimse için sürpriz olmadı
bulunmaktayız.
special presentation
tabii.
Topa sahip olmada %50-50.
featuring our guest performance today.
Son düdük geldi.
Şutlar 9'da 5.
En etkileyici an senin için hangisi diye sorsam bu mükemmel bir galibiyetti.
Kaleyi bulan şut 5'te 2. Fauller 1-0.
Bunun gibi maçlarda tabeladaki skor maçta olan her şeyi meşru kılıyor.
Biz bir Fenerbahçe yapmamış. Offside yok. Köşe vuruşları 2-2.
Taraftarlarla beraber galibiyeti kutlayan oyunculara bakın.
Serbest vuruşlar 0-0.
Eski ateşli derbileri hatırlatan bir sahne.
Paslar 39'a 70. Başarılı paslar 31'e 62.
Yorumcu arkadaşım Müjdat'a teşekkür edip izleyicilerimize veda etme vaktimiz de geldi.
Ortalar 5'e 1. Top kesme 5-6.
Herkese iyi akşamlar dileriz.
Top çalmalar 9'a 3.
Sağlıcakla kalın.
Benim teşekkür etmem lazım.
Kurtarış 2'ye 2. Evet. Bence çok iyi bir maç geçti. Evet. Sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.